Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz devam ediyor. Bugün Ankara'nın güzel ilçesi Nallıhan'a bağlı olan Çayırhan'dayız. Çayırhan biliyorsunuz ki antik kent. Burada elbette çok güzel hizmetler veren mekanlar var. İşte o mekanlardan birindeyiz. Damla Butik Otel Restaurant. Yanımızda da mekan sahibimiz Mehmet Bey bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle burada olmak bizim için büyük bir keyif.
Biz de keyif aldık.
Çünkü Çayırhan gerçekten çok özel bir yer.
Sağ olun. Hı hı.
Biraz burayı bize tanıtır mısınız?
Damla Butik Otel, ben ismim Mehmet Doğanöz. Damla Butik Otel tesislerinin müdürüyüm. Sahibimiz Aykar İnşaat Limited şirketi grubuna bağlı olarak burada biz hizmet veriyoruz, faaliyet gösteriyoruz. Patronlarımız Didim'de inşaat sektörüyle uğraşıyorlar. Buraların özelleşmesiyle beraber ihale sürecinde bizim Aykar grubu olarak burası ihale komisyon tarafından, ihale edilen komisyon tarafından verildi. 2011 senesinden beri burada biz göl tesisleri olarak restoran, konaklama, kır düğünü gibi hizmetler vermekteyiz, veriyoruz halihazırda.
Evet, tabii ki bu hizmetleri verirken iyi bir ekip gerekiyor, profesyonel bir deneyim gerekiyor.
Tabii, tabii.
Siz bunlara sahipsiniz Mehmet Bey. Yılların tecrübesini ve deneyimini bu butik otelde buluşturdunuz bizlerle.
Tabii, evet. Evet.
Bu anlamda nice seneler diliyorum sizlere.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle otel konseptini, odaları, kaç tip oda var, kaç kişi ağırlıyoruz, bunları da öğrenelim sizlerden.
Otel konseptimiz odalar normal odalar olmak üzere dubleks, single ve double olmak üzere 2-3 çeşit. Bir de pansiyon türü odalarımız var. Bunlar daha çok etrafta şantiyede çalışan günübirlik ya da devamlı surette çalışan etrafta baraj inşaatı olsun, demiryolu inşaatı olsun, diğer yol inşaatlarında kalan, çalışan daha düşük bütçeli kişilere hitap ediyor pansiyon odalarımız. Diğer odalarımız da daha çok avcılar tarafından tercih ediliyor av sezonunda. Hemen karşımızda Anadolu Yaban Koyunu üretim sahası var. Esas orijini burası. Ana memleketi koyunun burası. Av sezonunda avcılarımız geliyor. Amerika'dan, İsviçre'den, Türkiye'nin değişik yerlerinden avcılar daha çok tercih ediyor. Hafta sonu sakin gördüğünüz dingin, huzurlu bir ortam, huzurlu bir mekan. Şehrin gürültüsünden, patırtısından kaçmak isteyenler, kopmak isteyenler, kafa dinlemek isteyenler, dinlenmek isteyenler tarafından da tercih ediliyor otelimiz. Tam aile yeri, aileler için ideal bir konaklama yeri. Ben de uzun yıllar büyük şehirlerde yaşamış birisi olarak ben şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer hafta sonu vakit ayırabiliyorlarsa. Zaten yöremiz, beldemiz kültür turizmi açısından, tarım Kırsal turizm açısından gelişmekte olan bir yer Nallıhan. Özellikle köylerimizde bu turizme yakın, yatkın, özellikle Karaköy köyümüz var. Buraya 11 kilometre mesafede. Yani oralarda değişik mimari tarzında evlerimiz de var. Evler de var, görebilirler. Doğa, kültür, inanç turizmine de uygun. Hemen çok yakınımızda 30 kilometre mesafede Yunus Emre'mizin hocası Tapduk Emre'nin mekanı da orası. Orayı da ziyaret edebilirler. Gölümüzde balıklarımız var. Balık tutabilirler. Göl tekne turlarına katılabilirler. Yani değişik aktivitelere katılabilirler. Burada hemen yukarımızda kuş cenneti var. Orada değişik yaklaşık 200 türe yakın kuşlar var. Onları eğer meraklılar varsa kuşları seyredebilirler. Aynı zamanda kuşların göç yollarının duraklama yeri olduğu için ayrı bir özelliği de var kuş cennetinin. Bunlardan faydalanabilirler. Ayrıca o yan taraflarda gördüğünüz değişik katmanlar, değişik renklerde, yani dünyada tek örneği olan bir kaya oluşumları da var, toprak oluşumları da var. Burası Tema Vakfı'nın aynı zamanda Açık Hava Müzesi ilan ettiği yerlerden bir tanesi. Erozyon Müzesi olarak, Açık Hava Müzesi olarak geçiyor. Ben
Gerçekten de doğa harikası bir yer diyebiliriz.
evet. Yani şey olarak, göl olarak Sarıyer Baraj Gölü kenarında tesisimiz. Hasan Polatkan, Sarıyer Hasan Polatkan, onu öyle düzeltelim. Polatkan Baraj Gölü'nün hemen kenarı.
Hı hı. Evet, hizmet çok güzel, doğa çok güzel. Huzur veren bu güzel ortamda hafta sonları, hafta içi hiç fark etmez. Öncesinden küçük bir telefonla rezervasyon yaptırıp buradan hizmet alabilirsiniz. Hem konaklama hem restoran hizmeti. Aynı zamanda organizasyonlara açık bir yer. Bugün de bizim tesadüf ettiğimiz üzere az önce burada bir düğün vardı.
Evet, değil mi?
İnsanlar çok mutlu, çok eğlenceli. Personele baktığımızda gelen müşteriye de çok güler yüz ve samimi davranıyorlar. Mutlaka herkesi bir kez olsun buraya davet ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesaj nedir? Hem Damla Butik Otel olarak hem de Çayırhan'la ilgili.
Turizm artık üç çeşit turizm akılla geliyor. Deniz, kum, güneş. Artık insanlarımız bu klasik düşünceden sıyrılmaya başladılar. Kırsal turizme de ağırlık veriyorlar. Çayırhan kırsal turizmin ana durak yerlerinden bir tanesi. Çünkü şu an üzerinde bulunduğumuz yer Kral Yolu'ndan başlayarak Kral Yolu, Hac Yolu ve Selçuklular döneminde de İpek Yolu olmak üzere her 35 kilometrede durak yerlerinden bir tanesiydi. Çayırhan da bunlardan bir tanesi. Çayırhan, Han ismi de oradan geliyor zaten. Ana noktalardan bir tanesi, bu durak yerlerinden bir tanesi.
Kırsal turizme gelip de Nallıhan, özellikle Kuş Cenneti, Nallıhan değişik köylerine gitmek isteyenler, inanç turizmi olarak Tapduk Emre'yi ziyaret etmek isteyenler burada bizim tesisimizde konaklayabilirler. Onlara her türlü konaklama hizmeti, yemek, işte değişik hizmetler verebiliyoruz, veriyoruz. Onlar kendilerini bekleriz. İnşallah memnun kalacaklar.
Hı hı. En azından bir kez denemekte fayda var diyoruz.
Tabii, evet.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Bizi burada ağırladığınız için, keyifli zaman geçirdiğiniz için başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Siz de bize misafir oldunuz, bize geldiniz. Çok teşekkür ediyorum ben de ayrıca vakit ayırdığınız için. Sağ olun.
Sağ olun benim vesile.
Başarılarınız devamını diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Evet, sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ankara'nın ilçesi Nallıhan'a bağlı olan Çayırhan'dan seslendik. Burası apayrı güzellikte, huzur veren bir cennet. Sizleri bir kez olsun buraya bekliyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.